Tanıştıralım. Yeni ekip arkadaşımız Mekik. Şişli'de Fulya, Teşvikiye, Halide Edip Adıvar, Bomonti, Feriköy gibi alternatif ulaşıma ihtiyaç duyulan birçok noktada yarım saatte bir gerçekleşen sefer aralıklarıyla ücretsiz ulaşım sağlayabilirsiniz. İstanbul'un kalbi Şişli'de, deyim yerindeyse Mekik dokuyoruz.
Sabah saat yedide başlayarak her yarım saatte bir akşam sekize kadar devam eden ring servisimiz Mekik. Amacımız mahallede toplu taşımaya uzak olan yerlerden vatandaşlarımızı alıp en yakın toplu taşımaya rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde götürmek.
Efendim ben on beş senedir buradayım. Şahane bir belediye hizmeti ilk defa görüyorum.
Sabahları otobüs girmediği için buraya bu ring servisi bizim için çok iyi oldu.
Ben çok memnun kaldım. Üniversite öğrencisiyim. Okula da metrobüsle gidip geliyorum. Ee, bu mekik benim için çok iyi oldu o yüzden.
Sabahları hep okula yürüyorduk. Bayağı uzakta okul. Hep bizi o kapının önünde bırakıyordu. İyi oluyor.